Ne dersin? Ben müdürle konuşayım mı?
Halanlardan izin aldın mı?
Aldım tabii.
Süper geçecek vallahi, yemin ederim.
<laughs> Evet.
Ya Ayşegül, dün o kadar korktum ki yani bir an esprilerimden bıktığını bile düşündüm.
Ceren olur mu hiç öyle?
O zaman iyi, birkaç tane daha espri yapayım mı?
Hadi.
Nereye gidiyor ki bunlar?
Üzerlerine mont almaya.
Ay tamam, soru sormayın artık. Geçti gitti.
Aa, ne haber Tuğçe?
Sana ne? Ay inanmıyorum. Ben şimdi bununla iki gün aynı sırada mı oturdum?
Ay!
Banu'ya sarıldım bir de. Ne? Ay inanmıyorum. Benim şimdi gidip üç gün üç gece banyo yapmam lazım.
Ya şu gösteride şunlara rakip olup okulun son günü bir derslerini verelim mi şunlara?
İyi de ne yapacağız?
Bak şimdi bir müzik grubu kuracağız. Sen, ben, Selim, Cenk, Murat. Ha?
Bana uyar.
Bana da.
Ben Cenk ve Murat'ı da kafalarım.
Tamam. Sonra da harika bir parça bulup hazırlayıp çıkacağız. Şunları rezil edeceğiz.
Tamam.
Tamam.
Süper ya. Hadi hemen hazırlanmaya başlayalım.
İyi de bir dakika. Aramızda müzik aleti çalmayı bilen var mı?
İşte.
Aa, bunların hepsi senin mi?
Evet. E, biz mahallede müzisyen çoktur. E, dün gece de akrabalar buradaydı. Bütün gece çalıp söyledik. E, yerimiz olmadığı için de buraya bıraktılar.
Çok iyi ya. E hadi başlayalım o zaman.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Dilaver mi? Ferit mi? Dilaver mi? Ferit mi? Ay yorgun düştüm papatya toplamaktan. Ay! Ay abla yukarıda adam boğazlıyorlar.
Yok canım. Onlar Ayşegül'le arkadaşları.
O zaman Ayşegül'le arkadaşları adam boğazlıyor.
Vurma.
Selda hala?
Of! Neyse ki yaralı maralı yok.
Doğru söyleyin, çok mu kötü çalıyoruz?
Şimdi çocuklar, müzikten anlayan biri olarak size şunu söylemeliyim ki... Toplumun sağlığı için şu elinizdekileri bir an önce bırakın. Ferit mi? Dilaver mi? Ferit mi? Dilaver.
Ya Ayşegül, dünkü provadan sonra benim kulağım hala uğulduyor ya. Vaz mı geçsek acaba?
Ya istersen bir bizim çocuklara soralım.
Duyamıyorum.
Bak.
Sanki konuşmaya pek gerek yok gibi.
Bak
Bence de.
Aa, kızlar bakın. Kimler varmış burada? Grup Beş Sesler'in iki üyesi.
Sensin bet ses. Hem okulun son günü göreceğiz kimmiş bet ses.
Göremeyeceğiz canım. Çünkü müdür Dilaver'le konuştum. Seçme yapacak. Sadece tek bir grup olacak. Okulun son günü sahneye çıkacak. O da biz olacağız. <laughs>
Göreceğiz.
Kat!
Tamam yavrum, oturun. Cıvıtmayın. Cıvıtmayın. Zaten sizin bu cıvıtmalarınız yüzünden bakın sezon sonunda Osmanlı'nın gerileme dönemine gelmemiz icap ederken bakın daha İstanbul'u bile alamadık. Evet çocuklar, bu dersimiz bu seneki son tarih dersimiz.
Yani hocam bu dersimizle birlikte tarih dersi tarih olacak.
Sus, konuşma öyle. Evet yavrum, bakınız. Son derste bana verdiğiniz kompozisyonları okudum. Bir tanesi özellikle dikkatimi çekti. O yüzden sezonun son dersinde onu yazan öğrencinin kendi kompozisyonunu buradan sınıfa okumasını istiyorum evladım.
Ay gerçekten çok teşekkür ederim hocam. Ama o gün sahneye çıkacağım. Sesimi böyle kompozisyon okuyarak harcamak istemiyorum.
Sen otur hayatım, hiç rahatsız olma. Ben zaten seni değil, Ayşegül'ü seçtim.
Ne? Ben? Ay, çabuk olun kızlar. Ebru, Berna, çimdikleyin beni. Ay, yavaş be. Ay.
Tamam yeter, yapma öyle yaramazlık yeter. Dersimize dönelim yavrum, nerede kalmıştık?
İstanbul'un olmasında. Ee, hocam oraya gelmeden o zamanlar Boğaz'da yüzülüyor muymuş?
Bitmez bu Osmanlı tarihi, bitmez. Hele böyle talebelerle asla bitmez. yirmi senede bitmez.